Babatorik.
Herkese merhabalar. İngiltere Premier Lig'de beşinci hafta maçlarında Manchester derbisiyle haftanın en önemli maçı oynanacak. Hem City hem de United aslında istedikleri gibi başlayamadılar. İkisinde de teknik direktör değişiklikleri, özellikle Manchester United'daki çok büyük bir geleneğin bitmesi nedeniyle şüpheyle yaklaşılan David Moyes hamlesiyle birlikte Manchester United sezona sadece iki galibiyetle, bir beraberlik, bir mağlubiyetle başladı. E, Moyes geçtiğimiz hafta iki sıfır yenerek Crystal Palace'ı kendi evindeki ilk defa, Old Trafford'da ilk defa e, galibiyetle tanıştı. E, aslında Manchester United'ın çok büyük bir kadro e, zafiyeti olmadığını görüyoruz. İyi bir kadrosu var. Diğer taraftan Manchester City ise savunma hattında sıkıntılar yaşıyorlar. Özellikle sakatlıklar nedeniyle e, sezonun son anında, transfer sezonunun son anında Martin Demichelis'i kadroya katmışlardı. Ama onlar da bir türlü beklenen e, atağı gösteremediler. Önemli golcülerinden Tevez'i Juventus'a yollamışlardı. Onun herhalde e, etkisi hissediliyor hala Manchester City tarafında. Manuel Pellegrini'nin yönetiminde aslında çok daha iyi bir oyun oynuyorlar. Ama e, sakatlıklar ve cezalar e, özellikle City'yi etkiliyor gibi gözüküyor. Ben e, iki takımın da çok riske atmadan bir futbol oynayacaklarını ve e, sezondaki zaten e, e, sıkıntılı bir dönem yaşadıkları için alınacak ters bir galibiyet, mağlubiyetin iki takımı da etkileyeceğinden dolayı ben sıfır sıfır gibi bir skorla e, berabere biter diyorum bu maç.